E, esasında Bologna sürecinin tahmin ediyorum Sayın Hocam başarmak istediği bir şey de bu, değil mi? Yani öğrencilerle öğretim elemanlarını bir araya getirip e, paylaşımcı bir öğretim süreci e, olmasını sağlamak.
Evet.
Ben e, ben o zaman size soru sormak istiyorum. Bir öğretim üyesi olarak sorum şu olacak. Buna direnç gösteren öğretim üyeleri de var. Hani bu sizin söylediğiniz sebeplerden dolayı da tabii değişim her zaman dirençle karşılanan bir kavram. Fakat e, biz Türkiye olarak özellikle iki bin yirmi üç hedefinde bunu başarabilmemiz gerekiyor. Öyle değil mi? Yani e, bu yeni gelecek olan yükseköğretim kanun taslağı var örneğin. Hani bu da gündem maddelerinde devamlı şu anda onu da gazetelerde okuyoruz. Biraz da bununla ilgili de size sormak istiyorum. Bir öğretim üyesi olarak, yani programın moderatörü olarak, bunun ötesinde bir öğretim üyesi olarak da siz e, Türkiye'de yüksek öğretimin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Teşekkür ederim <clears throat> Vedat Bey. Ee, bir kere e, öğretim üyeleri, idarecisi de olsa, öğretim üyesi de olsa öğrencilerle iç içe olmalı. Mesela ben e, üniversite rektörüyüm. E, son derecede yoğun bir çalışma tempom var. Ama ben e, sembolik de olsa güz yarında bir derse, bahar yarında bir derse giriyorum. O havayı koklamam lazım. Öğrencilerle bir arada olmam lazım. Koridorda dolaşıyorum. Gördüğüm öğrenciyle konuşuyorum. Bir sıkıntısı var mı dinliyorum. Ee, öğrencilerin kendi konuşmalarından acaba çıkarabileceğim bir şey var mı? Benim üzerime düşen bir görev var mı? Benim görevim bu. Şimdi bütün öğretim üyeleri öğrencilerine bu şekilde yaklaşmalı. Yani çok sıcak bir diyalog olmalı. Arada mesafe olmamalı. Ama hoca ile öğrenci arasındaki e, bu yakınlık, sıcaklık suistimal de edilmemeli. Ben hiçbir zaman öğrencilerin bunu suistimal ettiğini görmedim. Benim kendi öğrencilerimle ilişkilerim hep bu şekilde olmuştur. Onun için ben kapımı hiçbir zaman kapatmıyorum. Kapımı kapattığım zaman kendimi boğulacakmış gibi hissediyorum. Benim öğrenci problem varsa gelip ondan konuşmalıyım. Hocanın problemi varsa gelip konuşmalıyım. İdari personel bir şey söyleyecekse gelip bana söyleyebilmeli. Böyle olursa daha başarılı oluyor. Bir. İkincisi, bir de ben öğrencilerime isimleriyle hitap ederim. O da eğitim öğretimde son derecede etkilidir. Yani bir öğrenciye ismiyle hitap ederseniz, ismiyle hitap ederseniz onun o derse bakışı farklıdır. Ben en geç iki veya üç hafta içerisinde bütün öğrencilerimi ismen öğrenir ve ondan sonra ismen hitap ederim. Eskiden beri sistemim budur. İkincisi, benim yine yaptığım bir sistem var. Bunu ben bütün hocalarım da yapmasını tavsiye ederim. Ben son dersimde, son dersimde, yani mesela sınavlarda en yüksek not alan öğrencilere kitap hediye ederim.
Üzerine de yazarım. Bu başarılarından dolayı kutladığımı. Şimdi o öğrenci o kitabı hiçbir zaman yok etmez. Ömür boyu rafında durur, yarın çocuklarına da gösterir, torunlarına da gösterir. Bunlar son derecede teşvik edici unsurlardır. Bir de eskiden beri e, yaptığım bir sistem var. Her sömestrin son dersinde anket yaparım. Beyaz bir kağıt veririm arkadaşlara. Buyurun beni, araştırma görevlim varsa araştırma görevlimi müsbet ve menfi bütün yönlerimle eleştirin. Ben müsbet yönlerimi bileyim ki devam ettireyim. Menfi yönlerimi bileyim ki eğer haklıysanız bunları değiştireyim. Mesela ben böyle bu şekilde değiştirdiğim çok şeyim olmuştur, alışkanlıklarım olmuştur. Mesela hiç unutmam, ben işte sınavlarda en yüksek not alanlarla en düşük not alanları hem görmek isterim hem de sınıfa göstermek isterim. En yüksek not alanları kaldırırım, sınıf görür. Eskiden en düşük not alanları da gösterirdim, onları da kaldırırdım. O en düşük not alan arkadaşlardan bir tanesi demiş ki yüksek not alanları göstermenizi anlıyoruz. Ama bizi niye rencide ediyorsunuz? Ondan sonra mesela düşük not alanları kaldırmıyorum şimdi. Demek ki bu arkadaşı rencide ediyor. Benim amacım, benim amacım acaba ben bu dersi öğrenciler için daha faydalı nasıl hale getirebilirim? Onun için bunu yapıyorum. Demek ki bu yanlış bir uygulama. O halde bunu bırakmam lazım. Bu ve benzeri birçok alışkanlıklarımı değiştiriyorum. Bunun da böyle olması lazım. <clears throat> Şimdi bu neden direnç görüyor? Mesela Bologna süreci ilk çıktığında ya gerçekten Bologna süreci var mı diyen arkadaşlarımız bile vardı. Ama şimdi artık o süre, o etaplar çok geride kaldı. Şimdi artık bunlar tartışılmıyor. Bir şimdi biliniyor ki iki bin on iki Aralık ayı sonunda bütün üniversiteler bunu tamamlamak zorunda. Ve bunun istisnası yok. Mesela eskiden biz buna uyamayız. Bizim bölümümüz, birimimiz buna uymaz diyen arkadaşlarımız vardı, bölümlerimiz vardı. Ama bugün bunu demiyorlar. Çünkü Bologna süreci hiçbir istisnayı kabul etmiyor. Hangi